Adana'nın simge ürünü karpuzun tarladan sofraya yolculuğunu üreticisinden dinledik. Hasat mesaisindeki üreticileri ziyaret eden Adana Zirai Üretim İşletmesi Tarımsal Yayım ve Hizmet İçi Eğitim Merkezi Müdürü Doktor Bülent Ayhan ve kurum uzmanları hasatla ilgili bilgi aldı.
Adana e, karpuz yetiştiriciliğinin çok büyük bir kısmını yüklenmiş durumda.
Karpuz yetiştiricisi Halit Akıncı, yaz aylarında sofralarımızı süsleyen karpuzun tarladaki serüvenini anlattı.
Bu tarla önce komple bir temizlenecek. Ondan sonra bizim büyük makineler tarlayı komple toprağı bir ters çevirecek. Toprağı bir dinlendirecek. Karpuzun ekimine bir iki ay kala bir sırt çekeriz. Sırt dediğimiz olay. Tekrar taban gübresi atılır. Tarla bir dinlendirilir. Bu sefer damlama borularımızı hazırlarız. Önden, önden tekrar bir gübre atarız. Ondan sonra yağlaya bismillah der başlarız ekime.
Akıncı, sezonun uzun olması için hem örtü altı hem de açıkta yetiştiricilik yaptıklarını söyledi.
Kapalı ekmemizin tek sebebi ise daha sağlıklı ve daha erkenci bir hasat artı tonajlı dediğimiz. Açık yaptığımız zaman istediğimiz tonajları alamıyoruz. Ee, örtü altı yapılan tefeğin yapısı dediğimiz daha güçlü ve daha sağlıklı olur.
Hı. Hı hı.
Daha dayanıklı oluyor.
Kaliteli ve lezzetli bir karpuz üretmek için kaliteli tohum ve gübre kullanmak da önemli.
Öncelikle zaten her çiftçinin olmazsa olmazı kaliteli ve tonajlı bir ürün.
Hı hı. Verimi yüksek bir ürün, hastalık zararlara karşı dayanıklı, iklim şartlarına, strese dayanıklı çeşitleri.
Verimi yüksek. Kesinlikle. Ana hazırlıkta tarlayı hazır edebilmek için önce bir hayvan çiftliği gübresi kullanıyoruz.
Hı hı.
Kaliteli bir karpuz çıkması lazım ortaya.
Hı hı.
İklim değişikliğinden etkilendiklerini belirten Akın, üretim sürecindeki emeklerinin karşılığını yüksek bir verimle aldıklarını kaydetti.
Genel olarak biz bu sene kumsalda bir dekardan yedi ton aldık.
Pazardan, marketten nasıl karpuz seçeceğimize dair tüyoları da karpuzun merkezinden, uzmanından aldık.
Bu sarı dediğimiz nokta olmuşsa hiçbir sıkıntı yoktur bu karpuzda. Bu da gördüğünüz gibi normal ala karpuzmuş. Çizgiler renk dönmüş. Kuyruk çiçeği, bu püf noktası. Kurumuş, bunu biz biliriz ancak. Şimdi deniyoruz bakalım karpuzlarımız nasıl çıkacak. Bunda da püf nokta dediğimiz sarı nokta bu çekirdeksizde.
Hımm.
Bunu gördüğünüz anda gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.
Adana, her yıl Türkiye'de üretilen karpuzun yüzde yirmisini karşılıyor.